Merhaba arkadaşlar, ben Ecem. Bugün herkesle beraber, sizinle beraber yılbaşını kutluyoruz. Şu an annem bir, bir grupla beraber dışarı havai fişek atmaya çıktık. Ve şu an biz de kendi havai fişeğimizi atacağız.
İrem nasılsın?
Merhaba, video çekiyorum, YouTube videosu.
Merhaba.
Ben hiç anladığım
Ee,
Devam.
bir iş değil.
Pokemon çakmağı ver bakalım.
Aa.
Ben patlamadan önce kaçıyorum.
Aa.
He, nerede patlatacağız?
Bir saniye, bir saniye. Yardım edin bir.
Bir saniye, yirmi metre yukarıya çıkıyor. yirmi.
yirmi metre yukarıya çıkıyor havai fişek arkadaşlar. Biz geberdik. Kaçacak yer diyor. Anne biraz uzak bir yere kaçalım ya. Ben direkten yola kaçıyorum ona göre. Benim hedefim yola. <laughs> Kaçacak yol yer belirleyeyim bence. Size tavsiyem budur.
Ne tarafa atacaksın?
Bir, hayır ben direkten kendimi başka bir yere kaçacağım.
Oraya mı?
Çünkü çünkü havai fişek çok yükseğe çıkıyor.
Ya.
yirmi metre kadar yükseğe çıkıyor havai fişek. O yüzden ben de direkten kendimi yola atıyorum.
Uzağa kaçmamız lazım yani. Evet.
O yüzden ben de kendimi direkten yo-
Anneciğim, anneciğim şunları çantana koy.
Ben kendimi direkten yola atıyorum.
Çekiyor mu bizi?
Evet çekiyorum seni.
Beni de bir çeker misin? Ama çok karanlık ya. Benim telefonumla çek bari de sonradan atarsın.
Dur dur gel buraya, buraya gel, buraya gel. Arkadaşlar bu annem.
Ama ışıklar.
Işık gözükmüyor.
Çekil bak gel.
Bak sonra kızım YouTube'a yükleyeceğim ha. Bu annem arkadaşlar. Anne adın ne?
Adım Emily.
Emine. Arkadaşlar annem espri yapıyor. Ama havai fişeği patlatırken çok hızlı kaçmamız gerekiyor. Çünkü yirmi metre uzağa, yirmi metre kadar şey. Em, anne evde havai fişeği patlatıyorlar.
Bahçede patlattılar demin be ya.
Evde havai fişeği. Ben, ben kaçıyorum yavaştan. Yavaş uzağa kaçın. Arkadaşlar şu an yüzüm hiç görünmüyor biliyorum. Ama havai fişekten korunmak için. İnşallah evi yakmayız ha. Korkuyorum. <laughs> Kaçın! Arkadaşlar patlatıyorlar. Aa ışık. Anne ışık buldum. Arkadaşlar ışık buldum, çok iyi ya. Patlatacaklar. Leyli leyli leyli. Yok olmuyor. Işık gitti gene. Heh.
Arkadaşlar. Ay patlatıyorlar. Ay gittik. Anne patlatıyorlar dedi de patlattılar de. Arkadaşlar. Patlatıyorlar. Korkudan öleceğim şimdi ya. Üşüyorum da. Pijamayla dışarı çıkarsam halim bu. <laughs> Yüzümdeki pullar da makyaj yapmıştım ondan. Korkuyorum. Gerçekten çok korkuyorum şu an. Tövbe tövbe. Arkadaşlar duyduğunuz güm güm sesler de havai fişek sesi bu arada. Ama sesler çok da görünmüyor, saçım böyle. Makyajım, pullarım. <laughs> Genelde gözlük takmayacaktım ama siz daha net görebilmek için takmaya karar verdim. Ay korkuyorum gerçekten. Yere koyun öyle patlatın. Yoksa kucağınızda patlarsa Tahtalıköy'e gidersiniz. Hayır ya. Benim dibimde niye patlatıyorsunuz ya? Çöpün dibinde patlatmayın bence. Evet.
Sen İrem'le bir kaç anne.
Patla patlatıyorlar. Patlatıyorlar. Sakın. Ay ay geberdik. Ben kaçıyorum yavaştan. Tövbe tövbe. <laughs> Tövbe tövbe. Anne koş koş öleceğim gideceğim bak.
Hani nerede ışık? Daha ışık.
Ha ışık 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 ışık.
Bak işte.
Merhaba. YouTube videosu çekiyorum ben de hazır.
Patlatıyorlar baba gel bak bak.
Patlatıyorlar. Ya. Amına. Amına kodumun. Amına kodumun. Lan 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 lan. Amına kodumun korktum.
Nasıl ama? Nasıl ama? Ya.
Lan.
Biz yaptık böyle yaparız işte.
Küfrederek videoya başladım.
Bence çok başarılıydı.
Bence de süperdi.
Bence çok başarılıydı.
Küfrederek video başladım. Küfrederek başladım, küfrederek bitirdim yemin ederim. <laughs> Gerçekten. Arka tarafta da patlatıyorlar. Gerçekten.
Ver onu Şamazan dedim. Kendimi yine koyuverim ben.
Yok Nerede?
Şuradaki çöpe atalım ya.
Ne bileyim şuraya doğru gider.
Patladığında küfrederek, patladığında küfrettim.
<laughs> Nasıl dedi? Niye?
Korkudan. Hayır bir de bir tabletime bakıyorum bir yerden.
Hadi.
Böyle pat diye gelince ağzımdan böyle.
Eve gitseydiniz.
Aa,
Ama çok güzel patladı değil mi?
Evet ya gayet.
çok güzel patladı.
Çekim yapmak için geldim.
Ben bunu YouTube videosu için. Meydana uçalım şimdi.
Güzelmiş ya. Evet güzelmiş.
Değil mi?
Kısa yol
Güzelmiş.
Ben dedim sana al diye almadın sıkı.
biliyorum, oradan gidelim.
Akreplerin ölsün.
Tamam, sakin ol.
Neyse.
Hemen sinirlenme yılbaşı günü.
Se, se, seneye daha da dolduralım bunu.
Diyor ki oğlum diyor alacaktım ama annen yüzünden
Çok güzel oldu değil mi?
Aha
diyor.
Bir dahakine almazsa adım
eyvah. Eyvah.
Ama videoyu çekemedim ya.
Ecem değil.
Al telefonu dedim.
Ben video çekiyorum.
Nasıl tutayım ben o anda?
Ben video çekiyorum. Anne ben havai fişekleri video çektim.
Tamam.
YouTube'dan sana atarım.
Süper. Kapat artık.
Hayır. Festivali de gösterdim olmaz.
Hiç öyle bir şey olmadı.
Şimdi festivale doğru gidiyoruz.
Burada patlatmamak lazım. Çok yakın oldu.
Yok be.
Beynim zonkluyor ya.
Yo çok güzeldi bence.
Bak geçen geçen sene
Değil mi? Çok güzel patladılar.
Çok güzel patladı.
Ben bu kadar yukarı çıkacağını tahmin etmemiştim.
Ama muhtemelen YouTube'da ses şeyini artık deldim.
yirmi metre yazıyordu zaten de.
He. Aynen öyle.
Ses sınırı de deldim ben YouTube'da kesin.
Neyse. Geçen sene patlatamadık Türkiye'deydik diye üzülmüştüm bu sene.
Bit kadar kestane patlattık.
Bu sene nasip oldu.
Bu sene daha iyi geçti.
Se, se, seneye de böyle
Şey de güzelmiş.
Arkadaşlar
her yer
Havai fişek de güzelmiş.
hiçbir şey göremiyorsunuz.
Abi ne yapıyorsun be ya?
Üzgünüm.
hayal.
Yalnız birini, birini yaktım, o, o yanmadı, öbürünün öbüründen yandı sonra.
Ama aha.
Ha olabilir.
Arkadaşlar yolda çok fazla... Anne.
Merhaba.
Ya. Anne kız.
Mihrap'ta görmek nasip oldu bak. Çok güzeldi.
Senin iş yerinden mi verdiler onu ya?
He, iş yerinden güzel sepet hazırlamışlar. İçine güzel zeytinyağı.
Elim dondu.
Ondan sonra ne?
Neyse bir şey olmaz.
Ee, değişik değişik çikolatalar filan.
Bizde daha ses soluk yok.
Şimdi sadece ev ışıklarını görmeniz normal. Çünkü artık festivale gidiyoruz. Bundan sonrasında da yol karanlık baya. Burada da patlatmışlar. Anne.
Evet.
Her yerde havai fişek var. Nereye baksak bitmiş havai fişek ve
Ee, var çantamda.
Yemedin mi sen?
bomba var gerçekten.
Bu sene ağaç bırakılmadım. Yeğenim, gel, yeğenim geldi.
Yedi. Şimdi e, meydana gidiyoruz.
Yeğenim
Meydana daha büyük
olmasıyla gidip yiyor yani. Gerisini sen
şey yapıyorlar arkadaşlar.
Arabanın arkasında da olmaz.
Vallahi şurada patlattılar geçen sene de çocuk. Önünde bir, bir saat önce de bahçede patladı.
Güzel, şurada patlatmışlar.
Hı.
Güzel başarılı.
Evet güzel.
Bazı insanlar sokakta,
on altılıydı değil mi bu?
Evet, tek güzel
bazı insanlar festivalde
Bu on altılıydı
yirmi olabilir.
şu an.
değil mi?
sıkıntı var.
yirmi olabilir.
Ama sözde.
beş beş. Sanki. dört dört değil mi?
Ha?
Ben yapamadım.
Onlar geldi eğitim verdi de tabii onlar Türkiye'deki hava şartlarına göre
Şimdi gidiyoruz. Gitmemiz biraz uzun süre. O yüzden ben durduruyorum videoyu. Festivale geldiğimizde videoyu tekrar açacağım. Ya da hiç kapatmıyorum. Direkt hani oradan gitmeyelim.
Türkiye'de Antalya'da muz koyuyorlar mesela yazın ya.
Daha kısa yol var.
Burada da mesela sıcak soğuma koyuyorlar.
Biz alkollüyüz biraz ondan bence.
İşlerini sıkma havası.
<laughs> Bence ondan.
Hava şartlarına
Almadı.
Hayır.
Bahse varım. Şu parkasının orada daha fazla patlatıyorlar.
Olabilir.
Orada çok fazla genç toplanıyor.
Doğru, doğru. Ora biraz daha alan geniş ya.
Evet.
Olabilir.
Benim sınıftan da oradan e, yarı beyinlileri buldum.
<laughs> Ora biraz daha geniş alan olduğu için.
Taner'le konuştun mu?
Taner'le konuşmadım, Ezgi'yle konuştum amca.
<laughs> Aha, şurada atıyorlar.
Ha?
Ezgi gelecek.
Ben bizim gerizekalılar gene yakalamazsam adım edeceğim değildir.
Taner diyor sanki dedim erkek
Şu parkasının oradan dönelim, sonra kurtuluruz.
He, onu bilmiyorum artık da ben dedim hani Atak amca demin bir konuştular bir yarım saat bir saat önce.
Şu an. Aha, şurada patlatıyorlar yine.
Hı.
Böyle pek güzel değil.
O ne?
Yok yok ya bu paket güzelmiş.
Yerler açılıyor bol bol.
Anne maytap nerede?
Geldi geldi.
Çakmak nerede?
Ha?
Gel ama şunlar gördün mü?
Hmm, çakmak cebimde sanırım.
Cebinde sanırım.
Ha, meydanda yakarız onu da.
Öf ya.
Ama o zamana kadar şarjım biter bak bu kadar çalışırsa.
Bitmez.
Onlar bunu biliyorlar.
Hı hı. Sağlı bir süren. Bak bak Ecem bak bak.
Kaldı.
Yok bunlar
Saldılar.
Bak bak patlayacak yukarıda.
güzel değil ya.
Yok ya.
Aa, bizimki gibi değil bu.
Çocuk elinde tutuyor ya.
Şey, küçük küçük.
Bizim kedinin cırlaması bölüm iki.
Bu Harry Potter'ın şeyi galiba.
Şey, bugün Ecem'in arkadaşıyla beraber markete gittiler almaya. Yaş sınırı varmış.
Hayır.
Pasaport istedi.
Pasaport istemiş.
Ben maytapları aldım pasaportu zaman.
Yaşa bakmak için ya onu istiyor.
Ha?
<laughs>
Yaşa bakmak için istiyor.
Ha, yaşı, yaş için istemiş işte. Ecem'e on iki yaş maytap vermişler sadece.
Hayır, ben maytapları kendim seçerek aldım. Zaten havai fişek almaya niyetim yok. Merak etmeyin.
Var.
Videoyu en kısa zamanda yüklüyorum. Birinci bölümü izlediyseniz işimiz çok iyi.
Ama havai fişeği çok beğendim.
Balkona çıkıyorlar ama ha.
Tam benlik.
Ay yazık.
Hayatım.
Oha!
Yeme söyle lütfen. Çikolatalı.
Yalnız onlar da varsın.
Arkadaşlar hiç sesler gelmiyor merkeze.
Elim üşüdü.
Değil mi ya? Ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Biz dolanıp dönmeyelim.
Ama biz sabah gittik.
Ama saat daha erken.
Geliyor geliyor ya.
Kuruyorlardı ya. Biz sabah bir tur attık da.
Müzik var ya.
Ben de.
Ses sistemini kuruyorlar.
Çalıyor zaten.
Geliyor mu?
Dün akşamın köründen havai fişekleri atmaya başladılar.
Bizim kulaklar gitmiş.
Ben akşamın, ben sabah üçüne kadar uyanık kaldım bugün. Sab Hayır, uyumadım ki, uyuyasım yoktu.
Havai fişek yüzünden mi? He.
<laughs> Sabahlayasım vardı. Bizim kedilerin can çekişi bölüm bir.
Benim, benim kediler evde komanda yürüyüşü burnunda.
<laughs>
Koltuk altlarında evet.
Sesler tabii.
O ne ya?
Acayip tırsıyorlar.
Benimki bu akşam yayılıyor, hiç umurumda değil.
Dışarıya çıkardın, geçen sene çıkarmıştın ya.
İyi be, ne var işte, oturduk.
Geçen
Şirkete girdik, içeri.
Tarzımız. Arkadaşlar Sparkas'ın orada daha fazla insan bulun diye düşündüm ve yokmuş. Olsaydı onları da size gösterirdim havai fişekleri. <sighs>
Annem boyun saatlerdir müşterilere şey geliyor.
Havai fişek sesleri arttı herhalde. Aha, meydanda disco var.
Ha, hepsine müşterilerim mail mesaj atmış.
Anne biliyor musun, meydana D J gelecekmiş. Meydana D J gelecek.
Hmm, hangi D J acaba? üç yüz, beş yüz, üç yüz, beş yüz, üç yüz, beş yüz.
Ne bileyim ben. Senin bin dokuz yüz yıllarınkinden değildir ama, ama muhtemelen de. İnşallah.
Geliyor.
Adam gelirdi inşallah erik dalı çalmaz.
Burada da patlatabilirsin işte bak.
Burada patlatalım işte. Binayı yakarız.
Çiu, çiu.
Binayı yakarız, kurtuluruz. Çok iyi olur.
Ee, belediyede ondan sonra topuk Antalya'ya.
<laughs>
Hiç olmuş orada daha.
Aynen aynen. Göreriz abi, sıkıntı yok.
Aa, oradan mı yaya geçit? Ben körüm ya. Yazık ya. Arkadaşlar şu an burada öyle bir havai fişek. Aha gene attılar. Nereye attılar? Meydana olduğu yerden daha da çok ses geliyor. Arkadaşımla biz dışarıdayken şey, olduğumuz yerde minnak kes, minik kestane bombaları atıyorlardı. Böyle havai fişekin yani yani çok daha az güçlüsü, yani uçmuyor, sadece olduğu yerde em, tepişiyor, tepişiyor, patlıyor.
Ezgi de geliyor mu?
Yılbaşında burada yollar kapanıyor, arabayla geçiş,
Gelecek herhalde ya. Gamze ile konuştular da. He.
arabayla tamamen geçiş yasak.
He tamam.
O yüzden herkes kafasına göre her yerde patlatıyor burada.
Gelecek canım. Taner de iş çıkışı.
Bu da benim işim geliyor. Şimdi durduruyorum, bir şey gö- onu göstereyim. Müzik sesi gelmeye başladı. Diskoya herhalde yaklaştık. Artık bu bölümleri yeniden çekmeye başlayacağım.
Eldivenlerini giyer misin Ecem?
Üşümüyorum.
Aa, ne demek düşünüyorum?
Bir elim cebimde. Şuradan gidelim, kestirme.
Ayağım acıyor. Lazer festival, lazer şey oluyor. Buradan gidiyoruz, buradan gidiyoruz, buradan kısa yol var.
Bak açık mı bak bakalım.
Ha yok değildir pes. Açık olsa giderim mi? Of ya.
İyi. Sonra şey dedi, akşam dedi işte yukarı çıkacağız dedi
O neydi ya?
Çok severim hava ekşi.
ona. Şey diyor. Kamyonu ondan sonra ara diyor. Ben arabada
Kapı açık olsaydı oradan gidecektim ya.
Annem de gelseydi bir de.
Yok ya zaten daha yolculukları falan yordu beni dedi. Zaten
Bu gördükleriniz havai fişek değil almalar. Festivale yaklaştık. Bu arada festivalde e, lazer şeyi gösterisi oluyor. Lazer gösterisi. <clears throat>
Aradı, ben dedi arabada
Bu Eksi on bir dereceye
Dedim ya size.
Yaş sınırı yok. Dışarıda oluyor festival genellikle.
Ben saat üç yirmi geçe kolumun ağrısıyla bir uyandım.
Gösteri. O yüzden çok iyi.
Saat yedi yattığımda.
Aha ses geldi.
sekizden sonra
Özel D J getiriyorlar. Ya hiç kimse